Çekimleri geçtiğimiz günlerde Muğla Milas'ta başlayan yapım, yaz ekranlarına kahkaha ve renk katacak. Oluversin Gari'de, arkeolog olan Güney, Birand Tunca, babası Salih'in, Suat Sungur, tarihi bir alanda otel yapacağını öğrenmesiyle sahil köye doğru yola çıkar. Otel yapımını durdurmak için araştırmaya başlayan Güney, köyde kendisi gibi otel yapımına karşı olan aktivist Derya, Aslıhan Malbora, ile tanışır. Otel arazisini almak ve kazıya başlamak için rüşvetten, usulsüzlüğe her türlü dalavereye hazır olan Salih için işler, oğlunun sahil köye gittiğini öğrenmesiyle karma karışık olur. Köyde varlığından şüphelendiği bir antik kentin izini süren Güney, kendini bir anda aşkın içinde bulur ama eski sevgilisi Seda'nın, Tuğba Melis Türk ve köyde hazine arayanlarla otel yapılmasını isteyen köylülerin arasında kalır. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test, V.